Merhaba arkadaşlar. Bugün kanalımızın ilk uzun videosu ile karşınızdayız. Bugün sizlerle birlikte Messi'nin ayrılmasına neden olan penaltı hakkında konuşacağız. Öncelikle bu video fikrini almamızı sağlayan Wojak sayfasına teşekkür ederiz. Reklam olmasın diye sayfanın adını şu anda videoda vermeyeceğim. Hadi gelin ve Messi'nin Barcelona'dan ayrılma hikayesine bakalım. Aslında bu hikaye iki bin sekiz iki bin dokuz sezonuna dayanıyor ve hikaye Leicester City kulübünün üzerinde geçiyor. Bu sezonda Leicester City tarihinde ilk defa İngiltere'nin en üst iki liginin ardındaki ligde, yani League One'da mücadele etti. Başarılı bir sezon geçiren Leicester Championship'e yükseldi. Leicester City iki bin dokuz iki bin on sezonunu iyi geçirip Premier Lig'e yükselme playoff'una kalmasına rağmen yarı finalde Cardiff City'ye penaltı atışlarında elendi. Burada her ne kadar penaltı atışları desem de olay tam olarak burada başlamıyor. iki bin on yazında kulüp King Power Group'un kurucusu Vichai Srivaddhanaprabha'nın önderliğinde Tayland merkezli bir konsorsiyum olan Asya Futbol Yatırımlarına, yani A F I'ye satıldı. Teknik direktörlüğe Göran Eriksson getirildi. iki bin on on bir sezonunu kötü geçiren Leicester ligi onuncu sırada tamamladı. iki bin on bir on iki sezonunu da kötü geçirip ligi dokuzuncu sırada bitiren kulüp sezon ortasında Eriksson'u göndermiş, yerine Nigel Pearson'ı getirmişti. iki bin on iki yazında kulüp Jamie Vardy, Matthew James, Jesse Lingard ve Michael Keane gibi önemli isimleri kadrosuna katarak iki bin on iki on üç sezonunu altıncı sırada bitirip yükselme playoff'una kalmayı başardı. Yarı finalde Watford ile eşleşen kulüp iç sahadaki ilk maçta rakibini bir sıfır yendi. Şimdi asıl olay burada başlıyor. Rövanş maçında Leicester iki bir geride olmasına rağmen deplasman golü kuralı sayesinde tur atlayabiliyordu. Mücadelenin doksan artı dördüncü dakikasında penaltı kazanan Leicester'da Anthony Knockaert penaltı vuruşunu yapmış ve Watford kalecisi Almunia penaltıyı kurtarıp üstüne üstlük dönen topu da çıkarınca Watford'a kontratak fırsatı doğdu. Kontratak sonucunda Troy Deeney'in ayağından üçüncü golü bulan Watford finale yükseldi ve Leicester'ın yükselmesi bir yıl gecikti. iki bin on üç yazında da Riyad Mahrez'i kadrosuna katan kulüp yüz iki puanla iki bin on üç on dört sezonunu lider bitirerek Premier Lig'e yükseldi. Uzun yıllar sonra Premier Lig'e çıkan takım iki bin on dört on beş sezonunda kötü bir sezon geçirdi ve ligi on dördüncü sırada bitirdi. Sezon sonunda teknik direktör Nigel Pearson görevden alındı ve yerine eski Chelsea teknik direktörü Claudio Ranieri getirildi. Yaz transfer döneminde Shinji Okazaki, Robert Huth, Christian Fuchs, N'Golo Kante, Gökhan İnler ve Daniel Amartey gibi isimleri kadrosuna katan kulüp iki bin on beş on altıda yirmi üç galibiyet, on iki beraberlik ve sadece üç mağlubiyetle harika bir sezon geçirerek toplamda seksen bir puanla tarihinde ilk kez Premier Lig şampiyonu olmuş, ilk defa Şampiyonlar Ligi'ne gitmeye ve kura çekimine birinci torbadan girmeye hak kazanmıştı. Arsenal ise ligi Leicester'ın on puan gerisinde ikinci sırada bitirerek Şampiyonlar Ligi'ne ikinci torbadan katılmaya hak kazanmıştı. iki bin on altı on yedi sezonunda Şampiyonlar Ligi kura çekimine ikinci torbadan katılan Londra ekibi birinci torbadan katılan Paris Saint-Germain ile aynı grupta, yani A grubunda yer aldı. Arsenal grubu lider bitirirken Paris Saint-Germain ikinci bitirmişti ve Paris Saint-Germain son on altıda herhangi bir grup lideriyle eşleşecekti. Son on altıda C grubu lideri Barcelona ile eşleşen Paris Saint-Germain iç sahadaki ilk maçı dört sıfır kazanmasına rağmen rövanş maçında Camp Nou'da rakibine altı birlik skorla boyun eğdi ve Avrupa macerası sona erdi. Bu maçta Barcelona'da Neymar iki gol ve bir asistle oynayarak Paris Saint-Germain Başkanı Nasser El Khelaïfi'nin dikkatini çekmişti. El Khelaïfi'nin artık bir amacı vardı: Neymar'ı transfer etmek. Bunun için iki bin on yedi yaz transfer dönemini bekleyen başkan, Neymar'ın Barcelona'daki serbest kalma bedeli olan iki yüz yirmi iki milyon euroyu ödemeyi kabul etti ve Neymar futbol tarihinde bonservisine en yüksek para ödenen futbolcu olarak Paris Saint-Germain'e transfer oldu. iki yüz yirmi iki milyon euro nereden baksanız iyi bir rakam olabilir ancak Barcelona bu parayı iyi kullanmayı beceremedi. Neymar gittikten sonra Barcelona onun boşluğunu doldurabilmek için harekete geçti ve yaz transfer döneminin sonlarına doğru Çin Ligi ekiplerinden Guangzhou'dan Paulinho'yu kırk milyon euroya, sonra da o dönem Borussia Dortmund'da yıldızı parlayan Ousmane Dembele'yi yüz beş milyon euroya transfer etti. Paulinho her ne kadar maça çıkıp katkı yapmaya çalışsa da Dembele sakatlıklardan bir türlü kurtulamıyordu. Devre arası transfer döneminde iki bin on üçten beri Liverpool'da oynayan, yıldızı parlayan ve şov yapan Philippe Coutinho yüz yirmi milyon euroya transfer edildi ancak Coutinho da bekleneni veremedi. Bu oyuncuların transferlerinde çok yüksek ücret ödeyen Barcelona köşeye sıkıştı. Daha bir yıl önce Barcelona ile ömürlük sözleşme imzalayan efsanevi kaptan Andres Iniesta sezon sonunda takımdan ayrıldı. Barça o dönem birçok oyuncusunu da satmak zorunda kaldı. Ancak tüm bu olanlara rağmen Barça hem iki bin on yedi on sekiz hem de iki bin on sekiz on dokuz sezonlarını şampiyon kapatmıştı. iki bin on dokuz yaz transfer döneminde Neymar'ın yerine sol kanat alternatifi arayan Barça, çareyi Atletico Madrid'den Antoine Griezmann'ı transfer ederek çözdü. Serbest kalma maddesi kullanılarak yüz yirmi milyon euroya Fransız oyuncu transfer edildi. Ancak Barcelona bu transferde ilk defa Messi'nin görüşünü almamıştı. Çünkü Messi, Griezmann'ın da Dembele ve Coutinho gibi başarısız olacağını düşünüyordu. Haklıydı da. iki bin on dokuz yirmi sezonunda Barcelona'da çıktığı kırk sekiz maçta sadece on beş gol dört asistle oynamıştı Griezmann.
Bu oyuncuların transferlerinde neredeyse dört yüz milyon euroya yakın para harcayan Barcelona'yı borç ve maaş sorunları bekliyordu. iki bin yirmi yaz transfer döneminde Luis Suarez'in Atletico'ya gitmesi, Juventus'tan da Miralem Pjanic'e altmış milyon ödenmesi işleri iyice kötüye götürdü. iki bin yirmi yirmi bir sezonunun sonunda Messi'nin sözleşmesi bitmişti. Barcelona onunla beş yıllık yeni bir sözleşme imzalamak istiyordu ancak bir şartla, maaşı düşük olacaktı. Messi bunu kabul etmedi ve zor da olsa profesyonel futbol kariyerine başladığı on yedi yıllık takımına, kulübüne, ailesine, her şeye veda etti. Onun gidişinden sonra Barcelona hem iki bin yirmi bir yirmi iki hem de iki bin yirmi iki yirmi üç sezonlarında Şampiyonlar Ligi'nde grup aşamasını geçemedi ve yoluna Avrupa Ligi'nde devam etti. Ancak yine de iki bin yirmi iki yirmi üç sezonunda La Liga şampiyonluğu yaşadılar. Tarihler otuz Haziran iki bin yirmi üçü gösterdiğinde Barcelona, bin dokuz yüz doksan altıdan beri kulübün resmi televizyon kanalı olan Barça T V'yi mali sorunlar nedeniyle kapatmak zorunda kaldı. Günümüzde Barcelona genç oyuncuların ağırlıklı olduğu kadroyla maçlara çıkıyor. Bu sezon kadroyu Marc-Andre Ter Stegen, Joao Cancelo, Sergi Roberto, İlkay Gündoğan ve Robert Lewandowski hariç çoğunlukla genç oyuncular oluşturuyor. Eskiden futbola çok ilgisi olmayan birisi bile Barcelona kadrosunu ezbere sayabilirken şu anda ben de dahil birçok kişi bu saydığım beş isim haricinde takımda kimler oynuyor bilmiyor. Bilsek de çok da bilgi sahibi değiliz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere hem Messi'yi Barcelona'dan ayıran hem de Barcelona'yı mali sorunlara iten hikayeyi anlattık. Eğer Leicester oyuncusu o penaltıyı kaçırmasaydı belki şu anda başka şeyler konuşuyor olacaktık. Bir kez daha bu videoyu hazırlamamda yardımcı olan Wojak sayfasına teşekkür ederiz. Bu tarz videoların devamı için like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.